Sizlerle beraber rüyada ciğerci görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında ciğerci görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyada ciğer satan bir ciğerci görmek, genellikle rüyada görülen ciğerin taşıdığı olumlu anlamlarla aynı şekilde yorumlanır. Bu rüya, en temel anlamıyla korkudan emin olmaya, muhafazakarlığa, yani kişinin değerlerini korumasına, iffet ve namusa, sağlığa, sükut etmeye, yani gereksiz yere konuşmamaya ve düşman üzerine galip gelmeye işaret eder. Bazen de rüyada bir ciğerci görmek, insanları sefere, yani bir yolculuğa veya yeni bir maceraya çağıran, onları teşvik eden bir kimseye işarette yorumlanır. Rüya sahibinin hayatında onu yeni başlangıçlara ve deneyimlere yönlendirecek bir kişinin ortaya çıkacağı anlamına gelebilir. Bu kişi, rüya sahibine yeni ufuklar açacak bir rehber veya bir dost olabilir. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.